Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız. Bugün ee, Kıvanç, sen istersen başla. Evet Kıvanç, sendeyiz.
Mikroskop aldık. Şimdi açıyoruz.
Evet, mikroskop aldık. Çocuklar için bir mikroskop tabii ki, orijinal değil.
Oo.
Yani gerçek laboratuvar mikroskobu değil ama kaç x'e kadar gidiyor?
Halatı da var.
Ee, üç yüz x'e kadar gidiyor diyor.
üç yüz.
Bakalım. Evet. Öyle bir bakacaksın. Kıvanç, istersen halıya bak bir bakalım nasıl. Şöyle bakayım bir dakika şeyine.
Bir saniye.
Şeyi açık mı bakalım. Hmm. Şuradaki şey var. Şunu çıkar. Bu da pili çalışsın diye ama buradan şeyini çıkardık. Pili çalışsın diye. Heh. Evet, ışık da tutuyor.
Mor.
Evet. Böyle bir şöyle yapıyoruz. Burasından bir ışık çıkıyor. Diğeri yapıyoruz. Buradan bir ışık çıkıyor. Bak bakalım Kıvanç. Ne göreceksin?
Ver.
Ama en beş x'ine beş x'e şurada yazıyor. Ne diyor?
üç yüz kısa taşıyacağım.
Ee, yok. Bana doğru şöyle çevirelim. Tamam. Şimdi böyle bir bak. Önce bir gör bakalım da. Tamam. Şimdi ellemeden bir bak bakalım halıya malıya. Tamam, çok şey yapma. Plastik olduğu için. O beyaz plastik. Şöyle biraz uzaktan bak. Yaklaşmana gerek yok.
Hı.
elli x zaten.
Işıksız göremiyorum.
Nasıl?
Birazcık daha yakın.
Yaklaşmana gerek yok. O zaten elli x yaklaştırıyor. Mesela ee, şöyle bakıyoruz. Kutusunda neler yazıyor. Ne diyorsun Kıvanç bu olaya?
Yani güzel. Temu'dan aldık. on günde geldi. Halbuki on dört gün, yani iki haftada gelmesi gerekiyordu ama
Evet.
böyle bir ip de çıktı. Acaba nereye takılıyor?
Şöyle baktığınızda. Acaba çok yaklaşıp mı bakmak gerekiyor Kıvanç?
Evet baba, öyle yapmamız gerekiyor.
Şu kumaşa bakalım mesela.
Şimdi bakıyoruz.
Evet. Bu şekilde.
Böyle bir ip de çıktı şu şekilde.
Evet, taşımak için ip de çıktı. Evet Kıvanç.
Evet. Tekstildeki lüpler gibi çok yaklaşıp iplik parçalarını görebiliyorsun. Bu şekilde bak, hiç ellemeden, oynamadan. Hayır, hiç oynamadan bu şekilde bak. Azıcık kaldırabilirsin.
Ama böyle daha iyi.
Şöyle, yo, yo, hafif yukarı kaldır. Lifleri net göreceksin. Az kaldır.
Pamuk var.
Evet. Azıcık kaldır şöyle bir parmak. Heh. Mesela daha yaklaşabilirsin belki. Onu kendin ayarla. İyice yaklaş.
Evet.
Ama elli x'e yaklaşınca daha güzel oluyor Kıvanç. elli x'te daha net oluyor. Zaten çok yakın ya. Mesela elli x'e çevir. Çok yumuşak çevirmen yeterli. Tamam, elli x'teymiş zaten. Şimdi biraz böyle bir parmağım kadar yüksekte, şu, şu, şu yükseklikten bak. Mesela ben şöyle bakınca iyi görüyordum. Şöyle bak bakalım hafif kaldırınca. Bu şekilde yaprak, kumaş, ondan sonra oyuncaklar. Ne diyorsun Kıvanç?
Ah, üç yüz x'e daha iyi.
Ne diyorsun Kıvanç bu konuda?
Güzel. Pamuk gözüküyor.
Gördün mü?
İçinde pamuk var.
İplik, e, ipliklerin, liflerin detaylarını gördün mü? Örgü yapısını.
Evet.
Örgü, böyle örme şeklini gördün mü?
Buna bakacağım. Evet.
Onlar olmayabilir.
Yok, bunun içinde ne oldu gözüküyor.
Mesela buna bak. Gel. Koltuğun kumaşına.
Bunun kumaşı yok. Bir şey yok. Yok ya da ben göremiyorum.
Yok, o biraz tüylü olduğu için ama gene de gör. Çok yaklaştır.
Gördüm.
Bir, bir parmak kaldır.
Aa, görüyorum.
Tamam.
Sert bir pamuk var.
Evet. Bu şekilde
Ha, böyle birazcık yaptığın yere bastığın içini görüyorum.
evet, örgü yapısını göreceksin muhtemelen. Burada arkadaşlar ne renkleri var Kıvanç?
Burada da bunların renkleri var. Ben siyah var, mor, siyah beyaz var.
Gri beyaz.
Ben siyah beyaz aldım. Sonra um, turuncu sarı var. Sonra gri beyaz var.
Evet.
Siyah beyaz güzel.
Bu şekilde. Evet. Kumaşın örgü yapısı mı gözüküyor Kıvanç?
Evet.
Başka neler görüyorsun?
Böyle yıldırım gibi fişekler ve şey gözüküyor. Yıldırım gibi fişek de gözüküyor böyle.
Tüyleri mi?
Hmm. Bir de kendi elime bakacağım.
Hmm, eline bak, tırnağına bak. Evet, çocuklar için bu şekilde eğlenceli bir
Şimdi kocaman bir et var.
bilimsel bir oyuncak.
Bu şekilde basit. Artı altı yaş. Uygun. Fiyatı da uygundu.
Ha, şimdi yeşil kumaş görmeye başladım.
Evet.
Mor ışıkta.
Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bir şey diyor musun Kıvanç?
Hayır. Bay bay.
Işıklarını gö- başlıklarını göster. Biri maviymiş. Diğeri neymiş?
Şimdi aşağıyı yapınca beyaz, yukarıya doğru yapınca mavi, mavi vuruyor.
Ee, sarımsı, beyaz, öteki mavi.
Aslında mor gibi gözüküyor ama ortaya yapınca da hiçbir şey.
Hı. Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
İki dakika.